Selma Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Değerli hocam, ilk sorumuz geliyor. Hazır mısınız?
Evet, bekliyorum heyecanla.
Hocam, duygularımızın kalbimizle nasıl bir ilişkisi vardır?
Şimdi tabii çok güzel bir soru. Benim de keyifle anlatmayı sevdiğim bir konu bu. Eskiden beri klasik tıp eğitiminde bildiğimiz bir süreç var. Beynimiz bütün organlarımızı yönetir. Ama yine tabii ki klasik tıp bilgisi ışığında geldiğimiz noktada öğrendiğimiz bir şey var ki bu da aslında organlarımızdan gelen uyarıların beynimiz üzerinde organize olduğu ve beynimizin buna göre referans alıp hareket ettiği yönde. Dolayısıyla da kalbimizin duygularla çok bağlantısı var. Yani bir üzüntü, kaygı da belki bir duygu olarak tanımlanırsa ya da huzursuzluk hali ya da çok mutlu hissetme, sevinç hissetme hali de bütün bunlar kalpteki bir takım uyaranlarla beyne taşınıyor. Bu bütün iç organlarımızla beyin arasındaki organizasyonu sağlayansa otonom sinir sistemi dediğimiz bir yapı var. Otonom sinir sistemi bizim vücudumuzdaki bütün dış uyaranlara karşı uyarıları alıp işlemledikten sonra beyne iletiyor. Yani bir sorun var, iyiyim, hoşum duygusunun beyinde canlanabilmesi için dış dünyadan gelen uyaranlar bizler tarafından algılanırken öncelikle organlarımızdaki değişimler, bir takım kimyasal ve sinirsel değişimler bunu beyne iletiyor. Kalp için de aynı şey geçerli. Bizi üzen, mutlu eden duygular kalpte hissedildikten sonra aslında yöneticinin kalp olduğu belirtiliyor. Kalpte hissedildikten sonra beynin merkezine gönderilmesi, burada da verilecek tepkinin ayarlanmış olması sağlanıyor. Böylelikle kalp ve beyin arasındaki ilişkiyi de otonom sinir sistemi dediğimiz uyaranlar ya da yolaklar aracılığıyla sağlamış oluyoruz. Yani aslında duygularımızın kararını veren beynimiz değil, kalbimizden geçen hissiyatlarımız diyebilirim.
Hocam, o zaman kalbimizle mi aşık oluyoruz yoksa beynimizle mi? Yani duygularımız mı mantığımız mı sizce?
Yani bu tabii çok zor bir soru ve benim uzmanlık alanımın dışına da taşan bir soru ama şöyle düşünüyorum ben. Hani böyle ilk bakışta insanı etkileyen bir takım şeyler var ya, işte hormonların çok devreye girdiği belirtilen. Orada sanıyorum kalp atımımızın artması, kişiye karşı duyduğumuz heyecan, bunları başlatan asıl odak kalpmiş gibi geliyor bana. Ama beyinde de muhtemelen geçmiş öğrenilmişlikten, deneyimlerden aktarılan birçok kompleks yapı birleşerek o kişiye karşı hissiyatımıza karar veriyoruz. Yani burada tek başına kalp demek doğru olmayacaktır ama kalbin de etkin bir yönü olduğunu düşünüyorum.